Benim gözüm orayı bu arada görmüyor hocam.
Hocam gözlük takar mısın o zaman ya?
Gözlüğüm, gözlüğüm askerde kaldı kral.
Gelsin. O nasıl oluyor? Abi.
Kanka üstüne oturdu biri, ben dedim al sen olsun bundan sonra daha ne yapacağım?
İşte nasıl yani amına koyayım? O nasıl oluyor?
Askerde her şey olabilir.
Üstüne oturdu da içinde mi kaldı adamın amına? Alaydın ya.
Oğlum yamuldu, düzeltilemiyor amına koyayım adam.
Ne? Sen Ozan yeni gözlük al amına koyayım.
Adam yamuldu adam.
Adam mı?
He, ne oldu ki?
Ya.
Adam ölmüş amına koyayım ya.
Adam öldü Müge
Adam öldü Müge Hanım.
Adam gözlükten yamuldu amına koyayım. Erken test erken.
Ya adam Yarra, adam.
Dur oğlum ben konuşayım önce.
Gençler, en kısa- en kısası adam yarrağı yemiş yani.
Dur önce ben konuşayım.
Onu diyor.
Kral adama erken tezkere vereceklerdi. Komutanı zor ikna ettim. Komutan dedim benim gözlük dedim. Yabancı değil dedim.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Lan gözlüğe niye tezkere veriyorlar amına koyayım?
Gözlüğe değil oğlum, adama erken tezkere veriyorlardı.
Senin gözlük niye adamda amına koyayım o zaman?
Oğlum hoşlanmış.
Ya öyle şey mi olur amına?
Yok hocam şerif.
Sen kör kaldın şimdi ne yapacağız?
<laughs> Norton V P N'e bağlamışlar. Kral benim gözden daha önemli şeyler var. Aşk mesela.
Lan kıza mı verdin amına koyayım askerde?
Oğlum çocuk istedi, ne yapayım? Cinsiyeti mi olur bunun?
Oğlum sen ne yaşıyorsun?
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Şey yaşamıyorum oğlum, sen ne yaşıyorsun? A- aşka saygın kalmadı mı senin?
Oğlum neyi tartışıyorsunuz amına koydukları?
Oğlum erkekle aşk mı yaşıyorsun sen askerde?
Oğlum ben değil, gözlüğüm yaşıyor amına koyayım.
Ha, onu kadın yerine koyuyor.
Hayır. Gözlüğü adam yerine koyuyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.